Birisi cennet, birisi cehennem. İki arada bir arada insan tipi yok.
Evet. Önemli olan artık burada Kur'an'ın bu mesajına kulak verip hesap gününü ciddiye alıp dünyadaki yaşantıyı buna göre düzenlemek. Zaten bu uyarıya kulak verenler, ciddiye alanlar tedbirini alıyorlar, almaya gayret ediyorlar. Bu uyarıya kulak vermeyenler de bunun tedbirini almıyor. Yani bunu görüyoruz işte hayatımızda. Alın elinize Kur'an'ı, çıkın. Nereye giderseniz gidin, kime giderseniz gidin. Bu kitaba göre yaşayalım. Bu kitaba göre bir dünya kuralım. Bu kitaba göre bir anayasa yapalım. Bu kitaba göre bir ekonomi, eğitim, aile kuralım deyin. Bakın görün başınıza neler geliyor. Yani 100 kişiden 99 tanesi ya sen kafayı yemişsin der, ya olsa iyi olur da bunu kim yapacak şimdi? Veya işte git pis yobaz, burası laik Türkiye Cumhuriyeti filan, herkes bir şeyler söyler yani. Dolayısıyla buradan da anlıyoruz ki insanlar hesap gününü ciddiye almıyorlar. Almıyorlar yani. Nokta. Peki başka söylemek istediğiniz var mı arkadaşlar? Sormak istediğiniz değilse yarın inşallah 3. ayetten devam ederiz.
Oldu. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun. Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.